Geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Bakara Suresi 21 ile 35 ayet Bölüm 2 2 Bakara Suresi 21. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki Allah'ın azabından korunasınız. 22 O, Rab ki yeri sizin için bir döşek, göğü de bir bina yaptı. Gökten su indirdi, onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. Öyleyse siz de, bile bile, Allah'a eşler koşmayın. 23 Eğer kulumuz, Muhammed, a indirdiğimiz, Kur'an'den şüphe içindeyseniz, haydi onun gibi bir sure getirin, Allah'tan başka güvendiklerinizin hepsini çağırın, eğer doğruyseniz. 24 Yok yapamadıysanız, ki hiçbir zaman yapamayacaksınız, o halde yakıtı insanlar ve taşlar olan, inkarcılar için hazırlanmış ateşten sakının. 25 İnanıp yararlı işler yapanlara, altlarından ırmaklar akan cennetlerin kendilerine ait olduğunu müjdele. Onlardaki herhangi bir meyveden rızıklandırıldıklarında, bu daha önce de rızıklandığımız şeydir, derler ve o rızık birbirinin benzeri olmak üzere, kendilerine sunulacak. Orada çok temiz zevcelerde onların. Hem onlar orada ebedi kalacaklar. 26 Muhakkak ki Allah bir sivrisineği, hatta daha üstününü misal getirmekten çekinmez. İman edenler bilirler ki, o şüphesiz haktır, Rablerindendir. Ama küfre saplananlar, Allah böyle bir misal ile ne demek istedi, derler. Allah onunla birçoklarını şaşırtır, yine onunla birçoklarını yola getirir. Onunla ancak o fasıkları şaşırtır. 27 Onlar ki, söz verip andlaştıktan sonra Allah'a verdikleri sözü bozarlar. Allah'ın birleştirmesini emrettiği şeyi, iman ve akrabalık bağlarını keserler ve yeryüzünde bozgunculuk yaparlar. İşte zarara uğrayanlar onlardır. 28 Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki, ölüydiniz sizleri diriltti. Sonra sizleri yine öldürecek, sonra yine diriltecek, sonra da döndürülüp ona götürüleceksiniz. 29 O ki, yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra göğe yöneldi, onları yedi gök olarak düzenledi. O, her şeyi bilir. 31 Zamanlar Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım, demişti. Melekler, orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Oysa biz seni överek tesbih ediyor ve seni takdis ediyoruz, dediler.
Rabbin, ben sizin bilmediklerinizi bilirim, dedi. 31 Ve Adem'e isimlerin hepsini öğretti, sonra onları meleklere gösterip, haydi davanızda sadıksanız bana şunları isimleriyle haber verin, dedi. 32 Dediler ki, yücesin sen, ya Rab. Bizim, senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yoktur. Şüphesiz sen bilensin, hakimsin. 33 Allah, ey Adem, bunlara onları isimleriyle haber ver, dedi. Bu emir üzerine Adem onlara isimleriyle onları haber verince, Allah, ben size, ben göklerin ve yerin gayblarını bilirim, sizin açıkladığınızı da, içinizde gizlediğinizi de bilirim, dememiş miydim, dedi. 34 Ve o zaman meleklere, Adem'e secde edin, dedik, hemen secde ettiler. Yalnız iblis dayattı, kibrine yediremedi, inkarcılardan oldu. 35 Dedik ki, ey Adem, sen ve eşin cennette oturun, ikiniz de ondan dilediğiniz yerde bol bol yiyin, fakat şu ağaca yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.